Kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Necla Nazır'ın eski damadı ölümle tehdit etti. Necla Nazır'ın Ferdi Tayfur ile olan evliliğinden dünyaya gelen kızı Tuğçe Tayfur'un eski eşi ölüm tehdidinde bulundu. Usta oyuncu Necla Nazır'ın müzisyen olan eski damadı Taner Şafak tehditler savurdu. Necla Nazır evini basıp kapıları tekmeleyen torununun babası Taner Şafak'tan şikayetçi oldu. Eski dama, damat nafakanın indirilmesini istemişti. Türk sinemasının usta oyuncularından Necla Nazır'ın Ferdi Tayfur ile olan evliliğinden olan kızı Tuğçe Tayfur, müzisyen Taner Şafak ile evlenmiş ancak iki bin on dokuz yılında yollarını ayırmıştı. Tuğçe Tayfur ve Taner Şafak çiftinin oğullarının velayeti ise anneye verilmişti. Mahkeme baba Taner Şafak'ın bin dolar nafaka ödemesine hükmetmişti. Baba Şafak mahkemeye başvurarak dört yaşındaki çocuğu için aylık ödediği bin dolar iştirak nafakasının iki bin T L'ye indirilmesini istemişti. Siz kimsiniz? Sizi öldüreceğim. Öğrenilen bilgilere göre anneanne Necla Nazır torunu, babaannesi ve dedesini görmek isteyince eski damadı Şafak'ı arayıp durumu bildirdi. Ancak Taner Şafak müsait olmadığını söyledi ve gelemeyeceğini belirtti. Ünlü oyuncu Necla Nazır da eski dünürlerini arayacağını ve torunları ile görüşmesini isteyeceğini belirtti. Taner Şafak bu konuşmadan sonra çok sinirlendi. Şafak eski kayınvalidesinin oturduğu daireye geldi ve kapıyı tekmeleyerek açmaya çalıştı. Eski damat siz kimsiniz? Sizi öldüreceğim dedi ve bağırmaya başladı. İddialara göre o anlarda silah patlama sesi de duyuldu. Necla Nazır yaşanan bu olaydan sonra karakola gitti ve şikayetçi oldu. Biz de Necla Hanım'dan gerçekten bu haberden dolayı çok üzgünüz. Umarım bu durum bir an önce düzelir diyoruz. Kanalımız olarak çok geçmiş olsun dileklerinde bulunuyoruz.